Evet, köy evine geldik. Burada bir arkadaşımız yeni yaşamaya başladı. Bir sürü tadilata ihtiyacı var tabii evin ama gayet güzel bir yer. Selamlar. Cengiz'e verdim. Neyi? Yumurtalar oraya mı yapıyor?
Gel bul bakalım.
Yumurta mı varmış? Aa, neresi? Bir haftadır normalde Gördün mü? Burası daha güzel kümes onlar için ha, doğal kümes.
Benim elime diken battı.
Eline mi battı?
Eline batar, burası çok şey Ali.
Biz çorabımızla pantolonumuzu giyelim istersen. Bir de götün de açık.
Nereye geldik biz, söyle bakalım Alice. Bura nere? Cengiz amcanın neyi? Bahçesi, yokuşları, tavukları, chickens.
Bak tavuk.
Yes.
Tavuk.
Evet.
Tavuklar.
Heh, tuvaleti de buradaymış. Şurada arkamızda da tuvaleti varmış.
Koy bakayım ağzına.
Aa, ne yaptı bak. Anlatalım amcana. O sarı sepete mi tırmanıp yapıyorlar?
Evet evet.
Sarı sepete mi tırmanıp yapıyorlar yumurtaları?
Alma. Yalnız bir anda <laughs> zor diye orada gördüm onu.
Tabak lazım mı? Var mı?
İyi olur bir tane tabak.
Islattı kameranı.
Hakan. Hatta o tavaya koyabiliriz.
Ya 10 metre giriyor suya.
Tava daha iyi olur sucuklar için.
Ah.
Soğumasın diyorsun. Küçük tas.
Harika yapıyorsun.
Ha.
Alice var ya bu kadar iyi yapan.
Yine kenarına koyun buraya, sıcak kalır.
Bak Deniz.
Dede. Deniz
Yumurtayı bununla küçük çatalla alıyoruz değil mi?
yiyor.
Ha.
Şimdi diyor.
Tavadan da yiyebilirsin.
Var ya simidim bir sürü aşkım.
Bana biraz uzak kaçıyor.
Ben sana vereyim Alice.
Bay.
Balını batırayım şimdi de dur.
Bal da alacağım ben sonra. Nasıl olmuş ki böyle?
Bak bir tane Alice'e yaptım ben. Al.
Dibi yanmış güzel ama. Ben dibi yanığı seviyorum.
Sigorta atmış olabilir mi acaba diye düşündüm. Elektrik mi yok? Ha.
Sigorta nerede atıyor?
Şu arka tarafta mutfağın yanında şeyi.
Sele zeytinim güzel.
Ben de yine şeyden tulumcudan aldım zeytini.
Gel bakalım.
Babanın aldığı yeşil zeytinler var ya.
Böyle değil.
O hala var bende.
Ne pişecek?
Geçen gün çıkardım bir kase. Yedim öyle. Hani böyle yavaş yavaş yediğim bir şey.
Bitti şu an herkesteki. Buradakiler bitti.
Benden
Babamdaki
Zeytin mi?
alabilirsiniz.
bitti. Zaten o kadar yemiyoruz zaten.
Yazın yemeğimiz azaldı. Yani yemek yeme şeyim azaldı benim.
Deniz. Ya
Yumurta güzel olmuş.
Hakan da varmış.
Eline sağlık.
amca.
Ve Cengiz amca.
Afiyet olsun.
Herkesi görüyor benim kızım ya.
Gene yapayım mı ballı kuş? Yumurtadan da vereyim mi Alice'e?
Bayla baktım.
<laughs>
Heh, at ağzına onu. Şu yumurtadan da verelim Alice'e.
Sucuk bir tane yiyeyim ben de.
Çocuk gerçekten iyiymiş ha.
Hı. Evet.
Değil mi? Silmezsin değil mi şöyle eline koysun?
Tiksinir.
Yıkamıyorum ya.
Ha.
Alice de mi sucuk istiyormuş?
Sucuk çok iyi olmuş.
Dur bakalım soğusun ama.
Acı koy, bu tarz bir şey var önünde
Alice
Hı hı.
versene.
bak bu köfte gibi bir şey.
Yetişemiyorum da.
Peçete var mıydı ayırıcı?
Bak tadına.
Su var.
Ama biraz sıcak aşkım. Biraz soğusun.
Hayır.
Bu köfteler biraz soğusun. Birazdan ye. Ben sucuk çok severim ya.
Balancım var.
Ben eskiden çok sucuk yerdim.
Bal bitti ya. Sen bitirdin ya balığı.
Can'la tanıştıktan sonra sucuğu bıraktım gibi oldu ama.
<laughs> Niye?
Bay bay.
Sevmiyor et, sucuk bilmem ne. Ben evin genel yediğine göre her şey alınıyor ya.
Hı. Doğru. Nereye koyayım baldan? Söyle bana.
Birazcık damla buraya koy birazcık azıcık.
Geliyor geliyor geliyor
Buraya.
Et yemeği yapıyorum çöpe gidiyor.
döküyorum. Bak bak bak.
Kimse yemiyor.
Oo, bir sürü.
Orada yeter. Bunu şimdi abiler yiyecek. Tamam otur sen.
Tamam. Biraz daha koyuyorum. Babası Alice çok seviyor
Ben de herkesin
Tamam çok seviyor.
çünkü.
beğenisine göre
O
Tamam.
artık yapıyorum.
Of.
dolu.
Dolu.
Hepsini bitirebilir Ali. Ekmeğini böyle bandırıp bandırıp yiyebilirsin. Bak ekmek de istiyorsan.
Hı.
Simidinle.
Ay ay.
Parmağınla yenilmez ki aşkım.
Hayır, şimdi köftesinden yiyecek.
Bunu bir alabilsem.
Midem çok kötü.
Beğendik abi. Beğenmedin. Acı mı geldi?
Simidi kaldı da.
İlaç biraz daha rahatsız herhalde.
Gaz mı yapıyor?
Yok ya, sfinkter kasılıyor.
Ha.
Al şunu ye. Buradaki tavuklar gördük ya Alice, bu onların yumurtası.
Bir tane normal fotoğraf makinesine fotoğraf çeksene.
Kasılıyor yani. Gevşemiyor.
Böyle, böyle.
Şeyim. Uyuyamayacağım. Çok yemek istiyorum ama yiyemiyorum. Evet, çok güzel gözüküyor.
Var, buldum. Gel yapayım.
Ne o?
Midesi Midem kötü.
Ya, yanma gibi.
Normal fotoğraf makinem yok. iPhone olur mu?
Ay iPhone olur. Herkes baksın. Ali sen de fotoğrafa bak. Hadi herkes bakıyor mu?
1, 2, 3.
Çok güzel.
Şöyle yapalım.
Çok güzel.
Alice yumurtaları götürdü vallahi.
1, 2, 3.
Tamam. Mersi.
Kısmetse çıkmışızdır bu.
Kısmetse olur. Kısmet değilse bir daha deneriz. <laughs>
Bana geç bildirdi ama belki ben bulurdum. Arif burada mı?
Buradaymış diyor Begüm.
Ben bilmiyorum, Begüm diyordu.
Bilmem, ben hiç görüşmedim ki.
Ya karısının
Hı.
Arif başladı mı çalışmaya? Bir çalışıyor mu yani?
Yurt dışında çalışıyor ya.
sürekli o da.
Ha?
Bir ay gidiyor, bir ay geliyor.
Ayrıldığından beri çalışıyor.
Ha, devam ediyor mu ona daha?
Evet evet.
Değiştirdi ama bir ay giden bir ay gelenlerle geçti.
Aynı yerde başka işe geçmiş.
Ha.
Aynı ülkede.
Bir ay orada, bir ay burada.
Hı hı.
Ellerin bal mı şu anda?
Hı hı.
Harika bir şey.
Hayır, hiç alınmıyor bununla. Bu ne ya?
Can bir ıslak mendil ver. Rezillik diz boyu. Dur.
Ha, iyi ki bizim evde toplaşmamışız.
Can ıslak mendil getir.
Vallahi Cengiz kurtardı beni.
Ne istiyorsun?
Sağ ol kanka. <laughs>
Nerede? Burada vardı ıslak bezler. Nereye gitti?
Şurada.
Hı. Hı.
Senin ağzını yerim, yerim, yerim.
Tamam aşkım getireyim dur. O kadar bal yesen tabii ki susarsın.
Susadım anneciğim.
Annem. <laughs>
Dur bebeğim getiriyorum suyunu.
Nerede? Şurada mı? Götürün ben.
Hı hı, çantasında.
Benim de bir sürprizim var. Ben de gelirken suyumu getirdim.
Al mor su.
Emre ne yaptı?
Hangi Emre?
Özel.
Neyle ilgili?
O ev
Hiçbir şey sabit.
İş.
erkeği olarak şu an yaşıyor.
Ha, güzel.
Evin erkeği işini yapıyor ona.
Desperate House Husband. Benim gibi.
Güzel. Ha, çalışıyor yani bir taraftan.
Benim gibi.
Ya yurt dışına falan bir şeylere başvuruyorlar ya.
Benim etmiyorum işte.
Kör mü acaba?
Ne yaptınız Tiny House? İlerleme nasıl?
Dış cepheyi daha kaplayamıyor. <laughs> <laughs> Parçalar boyandı, verniklendi, kaplamaya geçtik.
Yavaş mı ilerliyor? Ha,
Ama
Yani tek
güzel.
yeni.
adam çalışıyor o yüzden. O da kafasına göre çalışıyor. Biz de sıkıştırmıyoruz.
Güzel.
Ne kadar kafasına göre değil de.
Bir miktar.
Bir sıkıntıları vardı ailevi. İlk 2 hafta doğru düzgün çalışmadı ya.
Ya adam ev falan taşıdı. Tek adam zaten.
Hı.
Kesin bitiyor mu şu anda şeyi?
Bir de araya başka işleri falan da giriyor.
Ne?
İlgili. Yeri çok güzel, her şey çok güzel.
Ya elimizin altında her dakika gidip kontrol ediyoruz falan, o yüzden iyi. Tesisatçı başladı. Elektrikçi başlayacak. Pimapen sipariş verdik. Aslında ilerliyor yani.
İyi, süper.
Poşetini niye koydun aşkım?
Oo, bu ne? Canımın içi. <laughs> Canımın içi. Çok iyi değil mi? Çakmak var değil mi? Pastayı nereye getiriyoruz, koyuyoruz? Pastayı koyacak yer neresi arkadaşlar? Orayı seçmeniz lazım.
Buraya. Değil mi?
Oraya da orada bardak dolu.
İndir masaya mı o zaman?
Bilmiyorum.
Başka alternatif yok ya masaya sehpa.
Ya buraya olur.
Bence şekerle şu bardağı kaldırdık mı?
Buraya, buraya. Buraya koy. Buraya koyarsın.
Şunu şuraya koyar mıyım?
Burası söndürürüz.
Ay düştü.
Sadece.
Ha ya.
Tamam hadi.
İyi ki doğdun Cengiz. İyi ki doğdun Cengiz.
Cheesecake.
İyi ki doğdun, iyi ki doğdun, iyi ki
İyi ki doğdun. <laughs> İyi ki doğdun. Yazan yazı ne?
Canımın içi.
doğdun Cengiz.
Dilek diledin mi?
<laughs> Diledim.
Hadi bakalım. Aşk istemiş Cengiz.
Canımın içi, ay ay ay, mumuna da gel.
Cengiz Begüm seç. Dur sen durmaz, imkansız durması.
Yani Seçil de çok seviyor bence.
Biliyorum, evet %100.
Alice şey dedi işte Deniz'e Seçil'e dedi sizi seviyorum diyorum ama dedi amcacım dedi.
Ha, sana mı? Evet gördük yatakta biraz evvel gideceksin diye nasıl ağladı.
<laughs> Fark ettim ama.
Onu gördüm ben.
Uykusu olduğu için ağlıyor. Şimdi Cengiz'e şey yapma.
O duygu bana geçti.
Tabii değil mi?
Şu çay mı benim yerdeki?
Cengiz'le birbirimizi çaktırmadan gömerken.
Hı hı.
<laughs>
Döndürdü beni bir yapıyor.
Şimdi kimse görmüyormuş ama biz sürekli gösteriyorlar ya öyle.
Bunun bence cheesecake de güzel olur.
Bence vişnesi bundan bile güzel olabilir.